Ümit Özat, Galatasaray hakkındaki konuşmalarına dikkat et oğlum.
Ali Koç, gör taraftar burada. Ajax'ı da paramparça edeceğiz. Herkes böyle bilsin.
Kimse Galatasaray'dan büyük değildir. Ne Icardi büyüktür, ne de Muslera büyüktür. Tek büyük Galatasaray'dır, o kadar.
Eyvallah.
Şampiyon Galatasaray!
En büyük cimbom.
Yeah! Lay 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 lay. Cimbom.
Abi Icardi! Geri dön Icardi!
Lütfen bize transfer yap. Bravo. Transfer yap kardeşim.
Yönetim acilen transfer yapması lazım. Çok geç kalıyor transferlerde. Her zaman geç kalıyor.
Hareketli adam yok. Sağından solundan kaçan, çizgiye inen adam.
İzlemek istemiyorum Okan.
Her zaman her yerde en büyük Cimbo.
Baba sırası gelene evet. Sırasıyla koyacağız. Rahat ol. Herkes sırasını beklesin.
Şampiyon Galatasaray.
Ya gerçekten çok güzel bir maçtı yani, heyecan dolu bir maçtı. Barış Alper'i tebrik ediyorum yani, bu kadar mücadele etti, bu kadar şey etti. Onu çok tebrik ederim. Yani bu sene artık herkes düşünsün yani Galatasaray şampiyon.
Neler düşünüyoruz bu maçla ilgili?
Galatasaray çok kötü gidiyor son haftalarda. Çok gol yiyor kalesine. Yani skoru koruyamıyor. Bugün de çok kötü oynadı mesela. Penaltı olmasa maçı alamazdı.
Şampiyon Galatasaray!
Helal olsun.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Tabii, buyur.
Ya o hakemler ya. Niye attığımız golleri offside veriyor ya?
Abi güzel oynadık ama günün sonunda yine beklediklerimizi alamadık. E, topla, toparlayacağımızı düşünüyorum. Şampiyon her zamanki gibi Galatasaray.
Neler düşünüyoruz bu maçla ilgili?
Ya bir şey soracağım şimdi. Osimhen ileride tek yalnız kalıyor. Yani top indiriyor. To kale vurmayacak yani gol olmayacak bir pozisyon. Kendi vuruyor. Adam çünkü başka şeyi kalmıyor çünkü. Kaleye vuruyor sorunda çünkü. Ama yanında Okan Buruk bunları görmesi lazım. Osimhen'in yanında kimse gelmiyor. Osimhen tek başına top alıp götürüyor ama kimse gelmiyor. Adam da tek tek başına vuruyor kaleye. Hiçbir şey yok.
Sizden de alalım abi.
Abi Gabriel Sara olmayınca takım düşüyor. Tek kanat yok, bek yok, orta saha Gabriel Sara'ya bağlı. Defans zaten sıkıntı. Yönetim acilen transfer yapması lazım. Çok geç kalıyor transferlerde. Her zaman geç kalıyor. Yani bunu an önce çözmeleri lazım.
Teşekkür ederim.
Forvet istiyoruz. Forvet.
Forvet, forvet.
Gel yakışıklı. Neler demek istiyorsun?
Bence Osimhen'in ikinci golü yüzde yüz offside değildi. Bildiğin mükemmel bir goldü. Şampiyon Galatasaray.
üç puan neler düşünüyoruz?
Babacım üç puan şöyle bir durum var. Yani takım oynamıyor. Takım oynamıyor abi, açık söyleyeyim yani. Yani oyuncular yerden kalkmıyor ve hakem de olduğu kadar da oyun durduruyor yani. Yani böyle bir futbol oynamaz ligde. Benim bakış açım yani biz bu ligde şampiyon oluruz ama elbette yani Galatasaray'ın üstün bir performansıyla ama yani çok yani üst bir seviyeye gelemeyiz.
Ajax deplasmanı var.
Ajax deplasmanını güzel görürüm. Avrupa Fatihiz maşallah. Yani Ajax deplasmanı çok güzel bir yerlere geliriz. üç puan alacağımı düşünüyorum ama yani ligde biraz daha kendimizi çıkarmamız lazım. Yani şu an olmuyor.
üç puan neler düşünüyoruz?
Abi e, şimdi Galatasaray bu sene yine ligi favorisi ama hani namağlup devam ediyoruz ama oynanan futboldan çok da memnun olduğumu söyleyemem. Özellikle Dinamo Kiev maçından sonra e, bayağı bir taraftar da hani isyan etti artık. Yani bu Okan Buruk'un sürekli kırk beş dakika boyunca bir önde baskı oyunu var. Evet, bunu Okan Buruk kabul ettik artık ama biraz da durmak lazım. Ama Okan'a da haksızlık yapmamak lazım çünkü elinde alternatif bir kadro yok. Yani Sara'nın yedeği yok, ne bileyim Osimhen'in yedeği, Batshuayi formsuz. Hani o yüzden şimdi bu transfer döneminde yapılacak takviyelerle İnşallah beşinci yıldıza doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Ajax deplasmanı var.
Ajax deplasmanı bence e, Rigas bile Ajax'ı yendi. Yani hiçbir hiçbir takım yenilmeyecek takım değil. Ama şöyle bir durum da var. Bayern Münih maçından geçen sene United maçlarında Galatasaray'ın büyük takımlara karşı nasıl oynadığını biliyoruz. E, Ajax'a karşı e, umutsuz değilim. En büyük Galatasaray, şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kendine iyi bak. üç puan neler düşünüyoruz?
Ya mutluyuz ama oyun olarak eksiyiz. Ee, bence transferler şart. Olması gerekiyor.
Geç kaldık, geç kaldık abi.
Yani sağ Sağ bek, ya kronik sorun.
geç kaldık.
Evet.
Bir an önce çözülmesi gerekiyor.
Ajax deplasmanı var.
Ya Ajax deplasmanı zor ama şimdi şöyle bir durum var.
Zor, zor deplasman.
Ee, Ajax ilk sekizi artık e, yani iddiası kalmadı. İlk yirmi dördü de garantiledi. Muhtemelen rotasyonlu kadroyla çıkarlar diye düşünüyorum ben. Aynen ilk dörtte, aynen öyle. Ee, orada da biraz tabii Galatasaray'ın, biliyorsunuz Galatasaray olarak biz zor maçları seviyoruz. E, muhtemelen daha baskılı oynayıp e, ilk dakikalarda e, maçı kopart, e, kopartırız diye düşünüyorum. E, bir de şuna değinmek istiyorum. E, yirmi milyona otuz milyona stoperler stoperler konuşuluyor. Bunu yapmayın. E, iki bin yirmi üç sezonunu, iki bin yirmi dört sezonunu kurtarmış Victor Nelsson'um var. Abi bu adamı kazanmamız lazım. Yani hususi bir muhabbetten dolayı bir kavga olmuş olabilir ama bunu bir an önce kazanıp tekrardan sahaya sürmemiz lazım.
Bravo,
Ne gerek var o paraları oraya veriyoruz? Bir de yani oyuncu değişiklikleri çok geç oluyor. Barış Alper altmışa kadar, yani altmıştan sonra oyundan düşüyor. Çıkartalım hemen abi. Yerine birini alalım. Bak Ahmet Kutucu geldi bundan sonra. Düştü mü abi?
Benim, Ahmet'im.
Al Ahmet Kutucu'yu veya sol tarafta Yunus değil, yani Yunus düşüyor. Mertens düşmüyor. Torreira düşmüyor. İlk Mertens'te Torreira çıkıyor oyundan. Ya çok saçma yani. Bunu taraftar görüyor. Siz niye görmüyorsunuz Yani?
Bravo kardeşim. Bravo.
Bunlar önemli şeyler yani.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Gel yakışıklı. Ne düşünüyorsun?
Bence, Bence Roland Sallai'yi satmalıyız. Bugün üç tane gol attık. İkisini iptal ettiler. Halil Umut Meler çok çabaladı ama
Ajax maçı var. Neler düşünüyorsun?
Çok zor ya. Vallahi çok zor maç.
Galatasaraylılara bir mesaj var mı?
Sallai'yi satalım, bek alalım. Şampiyon Galatasaray her şeye rağmen.
Teşekkür ederim. Yakışıklı gel. Hoş geldin.
Selam.
Aleykümselam. Neler düşünüyorsun?
Ee, beslendik.
Bravo.
Mutlu olduk. Ee, eski esprisi sonra Galatasaray iyi buk. Timim, timamam. Şampiyon. Timamam.
Helal olsun. Teşekkür
Şampiyon Galatasaray oğlum.
Helal olsun.
Şimdi bir sürü golümüz boşu boşuna gitti.
Evet.
Bunun için üzgünüm ama buna da şükür ediyorum. Şampiyon Galatasaray!
Teşekkür ederiz. Hadi. Neler düşünüyorsun üç puan?
Valla daha fazla gol bekliyorduk. Bir gol oldu. Üzgünüz bu durumdan. Şampiyon Galatasaray.
Helal olsun. Teşekkür. üç puan neler düşünüyoruz?
üç puan bu maç için çok önemliydi bizim için. Çok kritik bir maçtı çünkü Dinamo Kiev maçından sonra. Vallahi hepimiz çok mutluyuz. Çok önemli bir üç puan aldığımızı düşünüyorum. Şampiyonluk yarında hepimize başarılar diliyorum. Yolumuz Galatasaray, yaşasın Galatasaray.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Doğru.
Şampiyon Cimbom Bom. Şampiyon Cimbom Bom.
üç puan neler düşünüyoruz?
üç puan tabii ki evet, temiz galibiyeti aldık. Ee, Galatasaray üç, yalnız üç iyi top oynayamıyoruz.
Evet.
İnşallah en kısa da toparlanacağız. Bu, e, bu akşamı kazanırsa bence sarı oldu. Sarıya kazandık. Bundan sonra seri galibiyet geliyor. Şampiyon her zaman Galatasaray. En büyük Galatasaray.
Galatasaray abi. En büyük Galatasaray her zaman şampiyon abi.
Bravo.
Her yıl.
Bravo.
Hani Galatasaray kazandığı için diğer, e, bir sonraki maçına a, başarılar diyorum.
Bravo.
Bravo. Mert bağır.
Ee, Osimhen güzel bir penaltıdan golü. Şampiyon Galatasaray.
Bravo.
Bravo. Neler düşünüyoruz üç puan?
Abi şampiyon Galatasaray bu kadar. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Abi, Şampiyon Galatasaray.
Lay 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 lay. Hadi baba. Lay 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 lay. Hadi baba.
Golümüzü saymadılar. En sonki offside golümüz goldü. Videoyla bile çektim. En büyük Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. üç puan neler düşünüyoruz?
Bu futbol olmaz hocam buraya kadar. Yani bugün görüldü ki anlatabildim mi? Acil önlem alınması lazım.
Ajax maçı var abi, deplasman.
Abi bırak onu. Şu anki altı puan fark, altı puan geriye düşeriz.
Hmm.
Hani Yunus'un bir an önce kendini toparlan. Biraz gerçekçi olalım. Evet bugün top oynamadık.
Evet.
Gerçekçi olalım ya. Galatasaray bu değil. İlk yarı Galatasaray'ı herkes seyrediyor. Baskı bilmem ne. Demek ki Icardi bu takımın yarısından fazlasıymış. Şu insanlara yazık. Yani maç bitse de şey yapsak diye böyle endişeyle. Biz alışkın değiliz böyle maç izlemeye.
Yakışıklı sen neler düşünüyorsun?
Hakem her yere düşene faul çalıyor. doksan artı üçte gördük hakemin Konyaspor'a karşı sarı kart olduğunu. Faul vermiyor. Ee, Osimhen'in sırtından tutuyor, formasını çekiyor, faul yok. Adamlar birbirleriyle çarpışıyor, ayağa kayıyor, faul. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. üç puan neler düşünüyoruz sırayla?
Abi bize acil transfer lazım. Biz bu oyundan memnun değiliz ki. Sağa bakıyoruz, içeri atacak adam yok. Sola bakıyoruz, içeri atacak adam yok. Ahmet Kutucu'yu almış. Tamam adam Eyüp'ten geldi, iyi bir performansı var ama daha ilk maçı, ilk dakikaları adamın ayağı tutmuyor. Heyecandan, Galatasaray aşkından. Yani oraya bakıyoruz yok, buraya bakıyoruz yok.
Sizden de alalım.
Abi ben de aynı arkadaş gibi bazı konulara da katılıyorum. Hem Okan Hoca Nelson'u da çok küstürdü. Nelson ile geçmişte iki tane şampiyonluğumuzda son iki sene şampiyonluğunda Nelson yüzde yüz faydası çok vardı.
E, o da bu, e, bu sene Okan Hoca onu küstürdü. Ben Okan Hoca'yı çok seviyorum ama bakıyorum, dikkat ediyorum, yedek kulübesi de iyi değil evet. Ama bu konuda en büyük suçlu da Okan Hoca'dır. Okan Hoca bir türlü yönetimi şey yapmadı. Gitti yönetimin yanında yer aldı. Kardeşim yönetim, sen hocasın. Baskı yapacaksın, sana transferler yapsın. Fatih Hoca ne yapıyordu? Gidiyordu en iyi olmayan topçusunu atıyordu. Diyordu kardeşim sen bana transfer yapmıyorsun. Elimde bu var, ben de bunu oynatıyorum.
Düşünüyorsun üç puan.
Ee, ben öncelikle bu maçın Halil Umut Meler sayesinde bir performans sergilediğimizi düşünüyoruz. Hmm. Normalde daha güzel bir performans sergilerdik ama Halil Umut Meler'in Konyaspor'a açık oynadığını düşünüyorum. Yani e, ataklarımızı engelledi, e, yapılan haksızlıkları görmemeye çalıştı ve bir sürü şey yaptı. Bir gol zaten offside dedi. Onun neden offside olduğunu da anlamadım. Normalde daha güzel transferlerimiz olsaydı ve hakemimiz farklı olsaydı eminim daha güzel performanslar sergilerdik. Ama Halil Umut Meler yüzünden sürekli bu şeylere e, sebep oluyoruz. Ve gerçekten bundan bıktık. Yeni transfere de ihtiyacımız var. E, evet kazandık üç puan ama gerçekten daha güzel e, ve bu taraftarın daha güzel bir şey hak ettiğini düşünüyorum. Teşekkür, ederim.
Teşekkür ederim. Abi üç puan neler düşünüyoruz?
Puana seviniyoruz ama takım şu anda çok kötü. Gerçekten kötü. Yani Metin Öztürk, Erden Timur'u yediniz bir şekilde. Lütfen bize transfer yap. Transfer yap kardeşim. Takım kötü. Kötü. Ümit Özat, Galatasaray hakkındaki konuşmalara dikkat et oğlum. Bu kadar.
Neler düşünüyoruz üç puan?
Bugün Galatasaray'ımızın güzel oyunundan çok mutluyuz, memnunuz.
Abi yapma etme. Allah
Ya olsun, en kötü gün bugünse bugün de Galatasaray bizim için.
Dürüst olalım lütfen, yapma abi, yapma.
Ajax deplasmanı da var.
Allah'ın izniyle Ajax'ı da iki sıfır yeneriz. Yani buradan içinden geçeriz Ajax'ın. Biz Avrupa Fatihiyiz.
Ya orası ayrı. Evet.
Sizden de alalım.
Ya bence arkadaşlar ya bak işin gerçeği şimdi Galatasaray eksik. Gerçekten eksik. Yani sağ bek sol bek eksik. Şunu bütün Galatasaray taraftarı görüyor ve bütün yönetim de görüyor işin açıkçası. Ama forvet de bence Sneijder, evet nazara geldik diyelim biz ona. Çünkü Sneijder de şu anda Osimhen de olsaydı biz şu anda gerçekten e, Galatasaray bence Türkiye Ligi'nin çok çok üstündeydi zaten. Yani bir nazara geldik. E, taraftar Allah'tan bizim taraftarımız her şeyin farkında, çok çok izliyor, çok çok e, destek sağlıyor öyle diyelim. E, bizim çok acil gerçekten sağ sol kanatla ihtiyacımız var. E, bunlar da atıldıktan sonra Avrupa'da eminim ki biz kupaya layık olacağız. İnşallah ve Avrupa Fatih Galatasaray gerçekten çok iyi bir yere gelecektir. Teşekkür ederim.
Sizden de alalım alacağım.
Ya
Baba sırası gelene Sırasıyla koyacağız, rahat ol.
evet.
Herkes sırasını beklesin.
İlk, İlk yarı çok kötü bir top oynadık ama sonuca ulaşmasını bildik. Önemli olan kötü günde üç puanı almak. Zaten iyi oynadığım zaman karşımızda ne Avrupa ne Türkiye'de hiçbir takım duramaz. Dolayısıyla bugün kötü günde üç puan mü- mükemmel bir sonuç. Bundan sonraki süreçte inşallah daha toparlanıp zaten Sara da geldi, geri geldi. Muhtemelen şampiyon olacağız. Hadi bakalım.
üç puan neler düşünüyoruz?
Reis üç puan aldık. Bugün e, iyi oyun oynamadık ama inanmış bir elli bin kişi vardı ve on bir kişi mücadele etti. Ali Koç, gör taraftar burada. Ajax'ı da paramparça edeceğiz. Herkes böyle bilsin.
Teşekkür ederim. Gel abi geri gel. Beraber gel. Gel.
Yok. Bu takım Muslera'yı ıslıkladı. Tepki de koyduk, itiraz ettik ama bu takım, bu Galatasaray herkesi ıslıkladı. Fatih Terim de ıslıklandı. Hasan Şaş da ıslıklandı. Belhanda da ıslıklandı. Selçuk İnan da ıslıklandı. Ama sen kimseye küsemezsin. O ayrı bir konu. Bir de rahatsız olduğum bir şey var. Biz bu Icardi'yi başımızın tacı ediyoruz. Kulübün en çok para aldığı futbolcu. Burada adamlar tekmeye kafa uzatırken ya da e, ülkemizde böyle bir olaylar olurken o hala manitacılık yapıyor. O da bana koyuyor abi. Herkes bir kendine devam etsin. Kimse Galatasaray'dan büyük değildir. Ne Icardi büyüktür ne de Muslera büyüktür. Tek büyük Galatasaray'dır, o kadar. Eyvallah.
Bravo. Neler düşünüyoruz üç puan?
Abi ilk yarı için şunları söylemek istiyorum. Yani Konyasporlu futbolcuların yerde yatması, yerde yatmasından dolayı top oynayamadık. Fenerbahçe açıklama yapacak mı? Çok merak ediyorum bu Konyasporlu futbolcular hakkında. Çünkü yerde yattılar, oynayamadık ilk yarı. İkinci yarı için de şunu söylemek istiyorum. Ahmet Kutucu falan girdi. Ee, ona da hayırlı olsun, ilk maçı bir şey diyemeyiz. Ama Osimhen'e gelmek istiyorum. Osimhen son üç beş maçtır ya hiç kendini gösteremiyor. Yani bütün attığı goller hepsi penaltıdan. Buradan da kendine kendisine gelmesini istiyoruz taraftar olarak. Muslera'yı da takıma barıştırdık. Hayırlı olsun. İnşallah Ajax maçında da üç puan alacağız. Her zaman her yerde en büyük Cimbo.
Gel yakışıklı, neler düşünüyorsun?
Zaten Konyaspor kendini yere yatıyordu abinin dediği gibi. Şampiyon Galatasaray.
Neler düşünüyoruz üç puan?
Valla ben oğlum ne düşünüyorsa aynısını düşünüyorum. <laughs> Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim.
En büyük, her zaman her yerde.
Gel abi alayım.
E, bugün mutluyuz. bir sıfır da olsa zor da olsa kazandık. Konyaspor iyi direnç gösterdi. E, zor oldu ama önemli olan üç puandı. Ligin artık stres haftaları. E, önde olan biziz, kaçan biziz. Arkadaki rakibimizin daha çok baskı altında kaldığını, daha çok zorlanacağını düşünüyorum. Galatasaray Fenerbahçe maçı var bir iki hafta sonra. Galatasaray altı puan, yedi, sekiz, dokuz puanla gittiği zaman zaten avantajlı olan biziz. Bu kadar panik havası, kaotik ortamı sokmaya çalışan özellikle bazı kesim medya mensupları var. Ben onlara da sesleniyorum. Biz dokuz puan öndeyiz. Arkamıza da bakmayacağız. Biz şampiyon olacağız.
Teşekkür ederiz abi. Gel böyle girme lazım, böyle gir. Neler düşünüyoruz üç puan?
Ben şöyle düşünüyorum. Bak, bizim şampiyon olamayacağımızı düşünen kuşlara söylüyorum. Biz iki sene önce ilk şampiyon olduğumuz zaman da Kasımpaşa'yı burada bir sıfır Zaniolo'nun golüyle yendik. O zaman da diyorlardı ki Galatasaray bu kaosta, Galatasaray bu kaostan çıkamaz. Geçen sene kötü başladık Kayseri'de. Yine dediler Galatasaray bu kaostan çıkamaz. Konya'ya yine maç kaybedecek dediler. Galatasaray yine kazandı. Ben şunu söylemek istiyorum. Galatasaray kaostan beslenen bir takım. Yine bu kaostan da en iyi şekilde çıkacak. Bir de tek bir şey söylemek istiyorum. Galatasaray'da yıllardır sağ bek izleyemiyoruz. Mariano haricinde bir sağ bek izlemedik. Tabii ki bunun için e, biraz yüklü bir para harcanması gerekiyor. Avrupa'da transfer dönemi bizden bir hafta erken bitiyor. Artık kimi bulacaklar, scoutlar kimi alacak bilmiyorum ama adam gibi bir sağ bek izlemek istiyoruz. Sadece bunu söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Trabzon'la ilgili neler düşünüyorsun?
Trabzon şampiyon. Şampiyon Trabzon.
Helal.
Vallahi her şey güzeldi ama takımda bir şey eksik. Sadece birazcık konsantrasyon herhalde. Biraz koptular ama e, ileride daha iyi olacağız herhalde.
Ajax deplasmanı var.
Ajax deplasmanı biraz zor bir deplasman ama biz zorları seviyoruz. Ne yazık ki Türk futbolunun makul kaderi bu. Hep zorlara bırakıyoruz. Keşke daha kolay olsaydı ama şampiyon Cimbom diyoruz.
Yakışıklı, sen ne dersin?
Şampiyon Cimbom.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ ol. Abi bu maçla ilgili neler düşünüyoruz?
Valla güzel bir maç oldu ama biraz zayıf kaldık sanki maçta. Aynı devam ediyor valla.
Ajax deplasmanı var.
Ajax deplasmanını alırız diye düşünüyorum. İnşallah böyle kötü futbol oynamayız. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda.
Şampiyon Galatasaray.
Neler düşünüyoruz bu maçla ilgili?
Valla maç normalde güzeldi ama eski tadı yoktu.
Hmm.
Gel kardeşim gel.
Gel abi gel.
Ne söyleyeceksin gel.
Bu takım niye durarak top oynuyor ya? Hareketli adam yok. Sağından solundan kaçan, çizgiye inen adam...
Okan, İzlemek istemiyorum Okan.
Yani biz anlamıyoruz yani. Bu kadar insan buraya geliyor. Oynanan futbola bak ya. Bu takım şampiyonluğa oynayacak takım mı ya?
Ajax maçı ne olur?
Ajax darma duman eder bizi böyle oynarsak. Bize beş tane atar
Yani ben şunu söyleyeyim. Normalde takımın tadı yok ama biz bak bu soğukta yağmur çamur demeden geliyoruz buraya. Vallahi emeklerimize yazık ya. Bir Muslera için geldik buraya. Gönlünü alalım diye.
Penaltı Penaltı hariç pozisyon yok.
Muslera'nın yaptığına bak ya. Vallahi Yazık yani. Ben yine maça deplasman, yine Ajax maçına da geleceğim. Adana maçına da geleceğim ama bu şekilde futbol olmaz abi ya.
Teşekkür.
Abi maç güzeldi.
Perşembe Ajax deplasmanı var.
Ajax sıkıntı abi. Yenersek güzel olur ama Yani zorlu bir şey olacak, deplasman olacak.
evet.
Güzel bir maç çıkartacağımıza inanıyorum abi.
Sizden de alalım.
E abi maç güzeldi de bence bu takım Sarasız, Icardi'siz gitmiyor. Yani her maç böyle bir iki atarsak biz bir gün patlayacağız ya. Ajax deplasmanı var. Perşembe günü Ajax oynayacağız. Zorlu bir deplasman. Sara ilk on bir başlamalı. Ee, sağ bekte de hızlı ve güçlü bir adam lazım. Kaan Ayhan oyunu çok yavaşlatıyor çünkü.
Peki, çok teşekkür ederiz. Nasıl bugünkü maçı değerlendiriyoruz?
Abi bugünkü maç gol eksiğimiz çok. Icardi'nin acil dönmesi lazım. Yani bizim Osimhen atmaya çalışıyor ama Icardi abi Icardi kesinlikle geri dönmesi lazım.
Ajax deplasmanı var.
Ajax deplasmanında bence dört atarız diye tahmin ediyorum. Biz büyük takımları çok güzel oynuyoruz. Yani cıvıtmıyoruz. Büyük takım oldu mu Galatasaray dört atar yani. Çok net söylüyorum. Dinamo Kiev biraz talihsiz oldu ama. Abi Icardi! Geri dön Icardi! Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim. Davinson Sanchez, welcome.
Welcome my friend Adam. Galatasaray is the best team here.
En büyük cimbom.
Yeah! La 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 la. Oh Galatasaray.
Bugünkü maçı.
Maç çekişmeliydi. Güzel geçti. Ee, bariz hakem hataları fazlaydı. İnşallah bu hakem hatalarıyla biter artık yani. Çünkü lig Bir yere kadar gider böyle.
Perşembe günü Ajax deplasmanı var. Ne düşünüyoruz?
O maçı almamız lazım ve alacağız inşallah. Sıkıntı yok.
Yakışıklı, sen neler düşünüyorsun?
Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim. Bu maçla ilgili neler düşünüyoruz?
Abi ya o kadar iyi oynamadık.
Ahmet Kutucu.
Ahmet Kutucu ilk maçına çıktı. Valla beğendim Galatasaray'ı da daha iyi olabilirdik.
Beğendik mi? Sizden de alalım.
E, Muslera'nın performansını geliştirmesini e, düşünüyorum.
<laughs> Yakışıklılar, Ajax maçı ne olur Perşembe?
Ajax maçı inşallah alırız. Almamız gerekiyor.
Allah Allah kerim. E, üç iki diye düşünüyorum.
Şampiyon Galatasaray.
Neler düşünüyoruz bugünle ilgili?
Takım çok vasattı. Hmm. Konya bizden daha iyi oynadı ama inşallah sonuç bizim lehimiz olur.
Perşembe Ajax deplasmanı var abi. Neler düşünüyoruz?
Ajax'ı yenmemiz lazım. Başka yolu yok bunun.
Ahmet Kutucu'yu beğendik mi?
E, heyecan vardı. İlk maçı daha yani. Kolay değil Galatasaray'da oynamak. Doğru. Oğlum sen
Yakışıklı, neler düşünüyorsun?
İnşallah yeneceğiz, şampiyon olacağız. Şampiyon Galatasaray.
Perşembe Ajax deplasmanı var. Neler düşünüyorsun?
Bence yenebiliriz doğru taktiklerle oynarsak, iyi oynarsak.
Ahmet Kutucu geldi.
Ee, bence o da iyi bir transfer oldu. Ee, potansiyelli bir oyuncu. Güzel oyuncu yani. Şampiyon Galatasaray.